Merhaba herkese. Patates topları yapalım. Haşlanmış patatesimizi iyice ezelim. İçerisine bir çay kaşığı tuz dökelim. Yarım limon sıkalım. Karıştıralım. iki yemek kaşığı zeytinyağı dökelim. Ben beş adet haşlanmış patates kullandım. Ölçü miktarını patatesinizin miktarına göre artırabilirsiniz. Karıştıralım. Kabımıza bir miktar kırmızı pul biber alalım. Hamur kıvamına getirdiğim patatesimden toplar yapıyorum. Ve kırmızı pul biberin içerisine attım. Şöyle çeviriyorum. Bu patates topumu da maydanozlu yapalım. Şöyle. Yuvarlıyorum. Ezdiğim patatesimi zeytinyağıyla da iyice karıştırdığım için ele de yapışmıyor. Yapımı çok kolay olan bu patates toplarını siz de deneyin. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.